İzmir Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından FETULLAHÇI TERÖR ÖRGÜTÜ PARALEL DEVLET YAPILANMASI'NIN Türk Silahlı Kuvvetleri yapılanmasına yönelik Milli Savunma Bakanlığı, Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanlığı, Genelkurmay Başkanlığı, Emniyet Genel Müdürlüğü TEM Dairesi Başkanlığı ve İzmir İl Emniyet Müdürlüğü ile koordineli olarak yürütülen çalışma sonucunda Yargıtay kararlarına uygun şekilde örgütsel iletişim modeline göre irtibat sağladıkları, terör örgütü mensubu oldukları tespit edilen şüphelilere yönelik operasyonlar başlatıldı. Yürütülen operasyonlar kapsamında ankesörlü, kontörlü, sabit hat irtibatlı bir kısmı hakkında örgüt mensubiyetlerine dair başkaca deliller de bulunan 5'i albay, 1'i yarbay, 1'i binbaşı, 10'u yüzbaşı, 53'ü asteğmen, 5'i teğmen, 221'i astsubay, 7'si uzman çavuş, 1 Hava Kuvvetleri Komutanlığı'na bağlı asker olmak üzere 304 şüpheli hakkında gözaltı kararı verildi. İzmir merkezli 50 farklı ilde eş zamanlı olarak İzmir İl Emniyet Müdürlüğü ve İzmir İl Jandarma Komutanlığı görevlilerince koordineli 8 Aralık saat 1 itibariyle başlatılan operasyonda gözaltı kararı verilen şüphelilerden 198'inin gözaltına alındığı öğrenildi. Gözaltı kararı verilen şüphelilerden 111'inin Hava Kuvvetleri Komutanlığı, 193'ünün Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na mensup olduğu öğrenildi. Şüphelilerin emniyetteki işlemleri sürerken gözaltı kararı verilen şüphelileri yakalama çalışmaları sürüyor.